Ağla.
Anne baba anne.
Baba. Anne. Baba.
Kendime bakmayacağım.
Ama çok çirkin oluyorsun ağlarken, işte onu göstermek istedim sana.
Gösterme.
Bak gülmek ne kadar güzel bak. <laughs> Gül bakayım. <laughs>
İstemiyorum. Ben İstemiyorum.
Canım gel, o ağlasın biraz. Canı ağlamak istiyormuş.
Ha, ağlamak mı istiyorsun sen?
Evet.
Canın ağlamak mı istiyor?
Ağlaması bitince gelecekmiş.
Hı?
Babayla gidiyorum. Babayla, babayla, babayla. Anne babayla.
Babayla ağlamalı.
Aa, baba, baba, babacığım, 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 babacığım. Telefonu bırak, telefonu bırak. Te
Ama bak çok çirkin olduğunu göstermek istedim sana.
kapat, kapat,
Ama çok ağladın.
kapat, kapat, kapat.